Selamın aleyküm <laughs> Lafı hiç uzatmayacağım abi sana bunu nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ama söylemem de lazım aslında bunu arayarak da söyleyebilirdim ama dedim ki yüz yüze daha iyi olur çünkü sonuçta yüz yüze bakan insanlarız yani normalde ben böyle şeyleri düşünmem ama bugün düşündüm başta da söylediğim gibi lafı hiç uzatmayacağım Allah'tan var ya hiç uzatmadın lan lafı abi seni ne sen karnasın abi senin arabayı çektiler çektiler mi he çektiler yeni bir model çıkmış biliyor musun arabanın yanına yanaşıyor vız kaldırıyor vız koyuyor Çat götürüyor, kaldırarak götürüyorlar. E tamam, çekmemiş oluyorlar, kaldırmış oluyorlar o zaman. Ay ağzını yediğimin yengesi. Ben de aynı şeyi düşündüm. <laughs> aynı şeyi düşündüm biliyor musun? Hatta onlara ne dedim? Bak buraya istinle. Dedim <laughs> ki siz artık çekici değilsiniz, kaldıracaksınız. <laughs> ne <Lan, gülüyor> anlat? Arabayı çekmişse çok kaldırdı mı bilmem ne bir. Ne anlat? Lan araba çekirge sen ne yapıyordun? Hiçbir şey demedim onlara o, ya. Ne ya. yapayım abi? Orada bir akıl tutulması oluyor yani. Bende de vitamin problemi var. B, 1, 2, 3 var. Dörtten sonrası yok.